Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft Pocket Edition Survival videosuyla karşınızdayım ve bugün yanımda Krytonix var. Hoş geldin.
Buldum.
Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Krytonix ile birlikte harika bir demir farm yapacağız. O zaman çok da vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Ben geliyorum. Aynen. Direkt beşe beşlik alan kazıyoruz. altı, yedi, sekiz tamam. Burada.
Tamam, yukarısı da beşe beşlik oldu. Burayı da şimdi aşağıya kadar sekiz blok indiriyoruz. Bu arada arkadaşlar Krytonix'in de kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ona da kesinlikle gidip abone olmayı unutmayın. O da çok güzel içerikler üretiyor.
Aynen. Yeni kanal açtım zaten.
Aynen, onu ben de fark ettim. Videodan önce kontrol ediyordum. Demir Farm'ın ilk yapılış videosu onun kanalında var. Ee, onun da kimden aldığı onun kanalının açıklamasında var. Yani gidip bunlarla siz uğraşırsınız.
Aynen.
Ben gene bu videonun açıklamasına da kimden aldığımızı koyarım. O videoya da gidip şey yapmayı unutmayın.
beş oluyor. Tamam, buraya yatakları şu şekilde kazıyoruz.
Ben yatakları getireyim o zaman. Kaç yatak lazım? yirmi mi?
Yani yirmi. yirmi tane kişi olacağına göre.
Yani bu şekilde bir blok dışa mı çıkacağız?
Hı hı. Köşeleri kırmana gerek yok. Yataklar sığsın diye bu da zaten bunu yapmamız lazım.
Tamam.
Böyle. Bunlar şimdi yatakları koyuyoruz.
Şu şekilde mi dizeceğim direkt?
Hı? Bir dakika ben şöyle göstereyim.
Ha, tamam.
Yok böyle değil, şöyle. Şöyle. O ortada bir boşluk olacak şekilde oraya da meşale koyuyorduk galiba. Aynen.
Burada yirmi tane yatak var şu an.
Neyse ya buraları blokla kapatırız. Bir tane ortaya meşale koyup. Sorun olmaz.
Tamam. Buralar görünmeyecek alan zaten herhalde.
Hı hı. Sonra bunun üstünü kapatıyoruz. Düz taş var bende ya. Düz taşla kapat.
Bende de düz taş var. Direkt bununla kapatalım. Bu arada arkadaşlar böyle yatakların buglanmaması için eğer köyünüze falan yapıyorsanız köylülerden uzak yere yapın. Benim şu an köyün biraz uzağına yapıyoruz bunu.
Daha doğrusu yataklardan uzak.
Aynen, köylüler yani yataklarla birleşmesin başka yerde kullandığınız köylüler. Sistemdeki köylüler birleşmesi gerekiyor sadece.
Ya olursa da verim artar. <laughs> Bir şey olmaz bence.
Olabilir evet. Ama demir golemler dışarıda spawn olur öyle.
Sen eşyaları hazırladın inşallah.
Hangi eşyalar?
Yoksa çakıl ve eee, şey neydi? Okçu masası.
Kaç tane lazım?
yirmi tane.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim bir tane e, evin içinde rahip köylüm var. Bir bunu götüreceğiz. Yani bize iki tane köylü yetiyor. O sistemin içinde kendimiz çoğaltacağız. Bir de şurada bir tane kullandığım e, buğday satmak için kullandığım köylü vardı. Bir de bunu götüreceğiz çünkü bu iyice kazıklamaya başladı. Bu bir buğdaya zamanında şey yapıyordu. Artık çok fazla satış yaptığım için ona çıkarttı.
Lan artık bu
Köylünün biri evde, biri de buğday farmının yanında.
Şuradakini alalım ilk önce bir. Ama burayı kırmak lazım.
Onu önden değil de şu yandan çıkartırız direkt.
Açtım bile açtım.
Ben de burayı açtım. Burada daha kolay olur.
Neyse ben oraya sen şuraya al bunu. Yerleştir. Burayı kapatayım yeri.
Abi gelsene.
Böyle bir itsek diyorum.
Hı.
Heh, tamam. O öyle zor olur aslında ya. Kayış var mı sende?
Var.
Tamam, kayışla daha kolay götürürüz.
Bu da Pocket Edition özelliği arkadaşlar. Java'da yapıyorsanız yapamazsınız bunu.
Hadi bakalım oradan geçişe.
Bunu şu yandan sokmuştum.
Geçme.
Ben gene bu yandan çıkartalım.
Bu taraf kapalı, bu taraftan geçeceğiz. O yukarı doğru çıkarmanın güzel komik bir taktiği oluyor. Taktiği var. Zıplaya zıplaya çıkıyor onlar.
Nereden?
Ya buradan sıkıştın mı sen şimdi? Şöyle şimdilik ya sorun olmaz bence.
Aa, gelmiyor kayık.
Bir yere sıkışmıştır. Yukarı mı çıkarmaya çalışıyorum?
Yo, dümdüz çekiyorum.
Zıplayarak çek. Neredesin?
Tamam, geliyor.
Ha şey e, şey zemin var ya.
Aynen oraya takılmış.
Burada da takılır muhtemelen de. Takılıyor mu?
Yok, bunu düzeltmişler.
Takılıyor.
Eskiden takılıyordu bunlara.
Aynen.
Şu an takılmıyor.
Bayağı takılıyordu. İşte şimdi buradan dümdüz zıplayarak götüreceğiz.
Suyun üstünden gelirsem.
Baksana bak bak. İzle izle. İzle izle bir.
Oha. Bir dakika, ben hiç böyle köylü taşımadım bu arada. Ben hep binip taşıyordum.
Abi binip taşımak artık eskide kaldı.
<laughs> Direkt geliyor.
Dur buradan bir blok desteğiyle zıpla, zıplayacağız bunları.
Bunu aşağı fırlatayım mı?
At at canları gitmiyor diyeceğim de gidiyor mu bilmiyorum. <laughs> Ya ihtimal var da düşük. At direkt.
Lan. <laughs>
Hop attık. Tamam bunları burada çoğaltacağız. Şimdi tavuk da binmiş.
Abi çok eğleniyorum ben şu an. Ben bunları fırlatıyorum aşağıya.
At at. Ben de şuradan bir yol atayım. Yol açayım onlara. Bak daha şimdiden ya, şey yapmaya başladılar.
Aynen, bir tane çıktı bile ikinci geliyor bak.
yirmi taneye kadar ama Yeşilköylü çıkarsa onu tahtalı köye.
Öldürüyoruz onu. Çünkü onlar yemekleri çalıyor arkadaşlar. Bir de çalışmıyorlar. O yüzden çiftleşme de yapmıyorlar.
Yemekleri mi çalıyor onlar?
Yemekleri çalıyorlar.
Onu bilmiyordum ama çalışmadığını biliyordum ben bir tek.
Çalışmıyor, yemek çalıyor sadece.
Ben şuradan bir kazayım da şunu.
Ben birazcık yapı bloğu getireyim.
Burası değil mi? Bunlar sığar buradan.
Böyle kapattım ben. Daha bak üç tane ne ara yavaş.
<laughs>
Daha şimdi üç. Hızlı hızlı yapıyorlar.
Ben getirdim yapı bloğu. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videonun başında göstereceğim demiştim.
Evet.
Altın farmı nasıl biliyorsun e, önerisiyle bir geliştirme yaptım ben. Onu hızlıca göstereyim sizlere.
Nasıl bir önerme yaptı sana? Önerme verdi.
Tuzak kapılarını açıp kapanacak şekilde bir sistem yaparsan da verim aşırı artıyor dedi.
Öner
Ki harbiden de artıyormuş.
Ha şey o artar ya.
Ben de buraya bu şekilde bir sistem yaptım.
Ben
Bu tuzak kapıları sürekli açılıp kapandığı için portal sürekli açılıp kapanıyor. Böylece de çakmaklı sisteme hiç gerek kalmıyor. Burada bir yarım saat on dakika A F K kalsanız bile bir sürü zombi domuz adam düşüyor buraya.
dışına bir blok arttırıyoruz şöyle.
Buraya mı?
Hı hı. Aynen bu şekilde.
Bu arada arkadaşlar farmı kesinlikle siz de yapın bence. Çünkü çok verimli bir farm.
Bayağı verimli.
Biz Biomecraft'ta bile bunu kullanıyoruz.
Şöyle şuraları kapatalım.
Burası da mı kazılacak?
Hı? Bir blok ya. Bir blok şöyle. Buralarda kaz.
Ben her tarafı kazdım bu arada bir blok.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu oldu. Ya şura. Şu şu kısım.
Aynen.
Böyle.
Tamam.
Sonra ne tarafa doğru söylemiştin sen?
Şu taraf. Benim olduğum taraf.
Onun tam tersi tarafı da o tarafa doğruysa şuraya bir tane blok, buraya bir tane blok. Buraya su koyacağız. At, at suları ben atayım, şey yapayım, koyayım buralara. Bu böyle. Şuraya şimdi yapacağım şey bir dakika.
Lav atacağız oraya herhalde.
Hı?
Bu niye?
İki blok kazalım şuradan. Sen huni- bir tane huni getir. Şimdi tamam.
Attım üstüne.
Bir de yarım blok lazım biraz.
Tamam. Onları da yapayım.
Bir, ta- bir tane olsa yeter. Bu chest'in üstünü kapatmak için. Çünkü chest'e gidiyor.
Onu da attım.
Tamam. Tamam. Burayı kapatalım. Blokla. Sonra tabelaları koyacağız. Yanlış yere kapattık. Şimdi buraya tabelaları koyacağız. Şu şekilde. Üçgen gibi bir şekil olacak galiba. Şöyle. Böyle. Böyle.
Oraya da lav.
Bir dakika. Lavama önüne bir tane tuzak kapısı. Tuzak kapısı değil şey. Çit kapısı.
Lavım var mı? Lavım yok. Ben hemen gidip lav getireyim.
Bu kadar galiba ya. Buraya da lav koyacağız işte. Bu kadar.
Lavı getirdim. Nereye koyayım?
Tam o tabelaların ortasına koy. Şuraya da ben şey getireyim.
Şuraya koyuyorum.
Hı hı. Tamam, bu kadar.
Şu an çalışır.
Aman yanıyordum.
Şu an çalışır herhalde.
Hı, çalışır çalışır. Yavaş yavaş gelir.
O zaman yirmi tane köylü olduktan sonra burası köy sayılacak. Hepsinin de zaten meslekleri olduğu için onlar büyüyecek ve burası köy olduğunda demir golemler ve kediler doğmaya başlayacak.
O kadar.
O zaman şimdi biz dış çekime geçelim ve buraya güzel bir yapı yapalım.
Umarım güzel olur.
Umarım. Evet arkadaşlar, şu an videonun kalan kısmındayız. Yani kalan kısmı derken neyi kastediyorum? Şu an en son nerede kaldığımızı bile hatırlamıyorum. Çünkü videoyu çekmemin, yani az önce gördüğünüz, yani birkaç saniye önce gördüğünüz kısmı çekmemin üstünden on iki saat, on üç saat falan geçti. Saat şu an tam olarak bakıyorum sabahın altı kırk beşi ve videonun kalanını çekiyorum. Çünkü ancak bu saatte, e, şey yapabildim. Farmı düzelttik. E, belli başlı sorunlar oldu. Bunların hepsini halletmek zorunda kaldık. Ve bu kısımda tabii ki Krytonix'le devam edemedik videoya. Çünkü bayağı bir uzadı. Bir ara benim işim çıktı filan. Neyse, sorunlardan biri şuydu. E, farmı benim kurulduğum yere, yani benim köyüme yaptığımız için çalışmadı. Yani bozuk çalıştı. Golemler şuranın içinde, yani olması gereken yerde spawn olmuyordu. Biz de bu yüzden yeni bir, e, şey düşündük ve orada köylülerimizi çoğalttık. yirmi tane filan merkezde şu an köylü var. Hepsi bize ait. Yani onları kullanacağız belli başlı şeyler için. Zaten biraz köylü çoğaltmam gerekiyordu. Güzel oldu. Oradan sadece iki tane köylü aldık. Yani orada şu an on dokuz yirmi tane falan köylü kaldı. Biraz fazladan çoğaltmıştık. O köylülerden iki tanesini aldık. Buraya getirdik ve burada farmı yeniden kurduk. Şu şekilde sizlere göstereyim. Ben burayı birazcık adam ettim işte. Biraz A F K kaldım falan, size verimi de göstereceğim. Burada şu an sorunsuz yirmi tane okçu köylümüz var. Yani bu şekilde olması gerekiyordu. Hepsi bunların okçu. Şu aradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi birazcık A F K bırakmamın sonucunu gösteriyorum size. Bu kadar demir çıktı. Bunu farm için kullanacağım. Yani, e, bunun üstüne bir yapı yapmak istiyorum. Onun için kullanacağım ama şu an cidden onu yapacak gücüm kalmadı ve videoyu noktalamak istedim bu noktada. Yani buradaki farmın hiçbir farkı yok. Oraya yaptığımız farmla tıpatıp aynı. Yani aynı şeyleri yaparak sadece yakın yerde köy ve yatak olmaması gerekiyor ek. Onu dikkate alarak yapabilirsiniz. Benim köyün orayı da birazcık dağıttık. Evleri falan kırmamız gerekti bir kısmını köyleri taşımak için. Ee, onları düzelteceğim. Burada dış çekim almaya çalıştım ve gene bazı sorunlar çıktı. Bir, bir saat kadar da onları düzeltmeye çalıştım ve şu an sistem sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kesinlikle farmı kullanabilirsiniz. Aşırı verimli. Yani cidden ben verimin böyle olmasını beklemiyordum. Çünkü Pocket Edition oynuyoruz yani. Bu kadar demir çıkmasını beklemiyordum ben şahsen. Ama gayet güzel bir verimi var.
Burayı birazcık adam edeceğim. Yani bir sonraki videonun başında görürsünüz zaten. O zaman bu videonun da böyle sonuna gelelim. Daha fazla bu tür Minecraft Pocket Edition Survival videoları istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.